Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Zürafalı Park'a geldik. Hem de çok uzun boylu.
Evet arkadaşlar, Zürafalı Park'tayız. Kocaman bir zürafa bizi karşıladı şu anda. Biraz sonra zürafanın karnından geçip kayacağız. Elif Ada geldi bile. Evet Elif Ada, korkmadan kayabilirsin zürafanın içinden. Hazır mısın Elif Ada? 3 deyince. 1, 2, 3 kayabilirsin.
Elif Ada geçenki videoda kayamıyordu. Şimdi artık kaymayı öğrendi.
Evet, Elif Ada kaymak için alıştı artık.
Evet. Bir daha.
Hadi bir daha koşalım zürafaya.
Buradan evet, iyi.
Arkadaşlar, zürafanın büyüklüğüne bakın ya. Kocaman gökyüzüne doğru gidiyor böyle. Sırtına bile çıkabiliriz Elif Ada, Öykü. Aman dikkat et. Atmasın seni sırtından zürafa.
O oyuncak.
Ama hiç oyuncak gibi durmuyor. Bence kocaman bir zürafa var orada. Elif Ada dikkat et, geliyoruz. Bu arada arkadaşlar kocaman bir de balığımız var burada.
Evet, balıktan kayalım. Evet. Ama ben yosunlara tırmanacağım. Ben de.
Aman dikkat edin, yosunlar da kaymasın ayağınız.
Sert bir balık galiba.
Evet.
Deniz
Akşama yesek mi acaba bu balığı?
İyi.
Fırına sığar mı acaba kızlar bu balık? Bakayım. Evet, küçük bir de yavrusu geliyor balığın ağzından. Animiş animiş animiş. Küçük balık seni. Nerede? Koko koko koko. Küçük balık geliyor. Küçük balık. Arkadaşlar balık küçük bir bebek yemiş ve ağzından bebeği çıkardı şimdi.
Çok güzel bir deniz yıldızı var.
Nerede?
Burada. Deniz yıldızı.
Evet arkadaşlar, kocaman bir deniz yıldızı da var burada.
Ve burada bir sürü yosun var.
Evet.
Hadi bir daha bebek olalım.
Geliyor bebeklerimiz balığın ağzından. Inga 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 diye ağlıyor bu bebek. Agu gu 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 gu. Ağzınızda bir emzik eksik kızlar.
Burada bir şey yazıyor.
Nerede? Evet, bir şey yazmışlar.